القرآن العظيم ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin.
Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim, va'fir lana zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamur rahimin. İlahi ya Rabbel alemin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Sana şükürler olsun. Lütfettin, bize Kabe'ye gelmek nasip oldu. Sen ikram edenlerin en cömertisin. Ya Rabbi bizleri ikramından boş çevirme.
Amin.
Bizleri huzur ilahinden, ilahiyenden boş çevirme.
Amin.
Ya Rabbi sana bakacak, sana açacak ellerimiz yok. Lakin senden başka varacak kapımız da yok. Bizleri buradan ayrılmadan affedilmedik zerre günahımızı bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi anne babalarımızı affeyle. Ümmeti Muhammed'i ıslah eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifalar ihsan eyle.
Amin.
Dertlerine devalar ihsan eyle.
Amin.
Borçlarına edalar ihsan eyle.
Amin.
Bu, Ya Rabbi buranın aşkıyla yanan kardeşlerimize de en garip zamanda, en yakın zamanda buralara gelip Kabe'nin etrafında arzın merkeziyle kendi kalbinin, kendi insanoğlunun merkezi olan kalbini solularak, alarak tavaf etmeyi, teyamün yaparak tavaf etmeyi sen cümle kardeşlerimize ihsan eyle.
Amin.
Lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi ahir ve akıbetlerimizi hayreyle.
Amin.
Razı olduğun amellerle cümlemizi meşgul eyle.
Amin.
Ya Rabbi cümlemize iman selametliği ihsan eyle.
Amin.
Çoluk çocuğumuza, bütün evladı iyalimize, akrabayı taallikatımıza, hastalarımıza şifalar ihsan eyle.
Amin.
Onların kalplerinde iyilik namına, güzellik namına ne varsa sen onları en güzel şekilde kendilerine lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi bizleri affet, affettiğin kulların zümresine dahil eyle.
Amin.
Ahir ve akıbetlerimizi hayreyle.
Amin.
Cümlemize iman selametliği ihsan eyle.
Amin.
Burada bulunan kardeşlerimizi ve cümlemizi inşallah razı olduğun amellerle meşgul eyleyip Ya Rabbi haramlara bakmaktan, haram işlerle uğraşmaktan cümlemizi hıfzı emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi anne babalarımızı da affeyle.
Amin.
Ahirete irtihal etmiş bulunan bir cümle ana baba ecdat, bütün akrabayı talukatlarımıza da rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizleri uğurlamaya gelirken bizlerden salatu selam gönderen, bizlerden dua isteyen tüm kardeşlerimizin dualarını en güzel şekilde sana arz ediyoruz. Sen de makbul eyle.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ahirin.
Amin.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için ve kâffe ehli iman, ehli İslam'ın ervahı için, haseten Allah rızası için Celle ve alel Fatiha ma salavat.
Seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetini İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Allah kabul etsin. Rabbim tekrar nasip etsin inşallah.
Amin.
Sabahleyin yedi buçukta inşallah ihramlı vaziyette otelimizin lobisindeyiz. Kahvaltımız ve abdestimiz.